Günün ortasında her şey yolunda görünürken içinin sıkıştığı anlar oldu mu? Bir şeyi kontrol etmeye çalıştıkça kontrolün senden kaçtığını hissettin mi? Bırakmanın kaybetmek değil, boşuna direnmeyi durdurmak olduğunu hiç düşündün mü? Zihnin sürekli sahneyi yönetmek istediğinde, bedeninin küçük sinyallerle yeter dediğini fark etmek mümkün. Bugün ağırlık yapan o görünmez ipleri nazikçe gevşetmenin nasıl bir özgürlük verdiğini birlikte keşfedeceğiz. Bu konuyla ilgili tek bir deneyimini tek cümleyle yorumlara yaz. Çoğumuz içimizde sessizce biriktirdiğimiz hikayelere tutunuruz. Böyle olmalıydı, bunu dememeliydi, ben hep geç kalıyorum gibi cümleler görünmez bir düğüm oluşturur. Düğümü zorlayınca sıkılık artar, gevşetince çözülmeye başlar. Bırakmak, anlatıyı susturmak değil, onun bir anlatı olduğunu fark etmektir. Peki bu fark ediş nerede başlar? Şimdi de. Bir bildirim, bir bakış, bir gecikme anında. Zihin hızla yorum üretir, beden aynı hızla gerilir. Tam o anda minik bir boşluk vardır ve o boşluk özgürlüğün kapısıdır. İşten dönerken trafikte beklediğini düşün. Zihnin zamanım gidiyor diye söylenmeye başlar, çenen sıkılır, omuzların yukarı çıkar. O an küçük bir deneme yap, şu an bekliyorum. Cümle kısa, açık ve gerçek. Direnci azaltır, seni şimdiye geri getirir. Dikkatini tek bir nefese ver, nefesin inişini ve çıkışını, karnının hafif hareketini izle. Bunu yapınca sorun çözülür mü diye soruyor olabilirsin. Sorun belki hemen çözülmez ama senin sorunla kurduğun ilişki değişir. Direnç gerginliği büyütür, kabul alan açar. Alan açılınca netlik gelir ve netlik hangi adımı atacağını daha sakin seçmeni sağlar. Mesaj beklediğin biri cevap vermediğinde ne yapıyorsun? Zihin sahneler kurar, ihtimaller dizer, kalp ritmini hızlandırır. Burada basit bir adım var. Fark et, ad ver, yer aç. Zihin senaryoya girdi. Cümleyi duyduğunda içindeki anlatıya biraz mesafe kazanırsın. Sonra bir nefes daha. Omuzlarını gevşet, çenenin köşesini fark et, ellerini hissedecek kadar yavaşla. Birazdan iki kısa pratik paylaşacağım. Önce şunu söyleyeyim. Bırakmak, vazgeçmek değildir. Olana evet demek, edilgenlik değildir. Olanı olduğu gibi görmek, etkili eylem için zemindir. Çünkü direniş bulanıklık üretir, açıklık ise eylemi sadeleştirir. Acı beden diyebileceğimiz duygusal birikimler de bazen aniden uyanır. Eski bir kırgınlık, küçük bir tetikleyiciyle gün yüzüne çıkar. Bunu bastırdıkça büyür, üzerine atladıkça yayılır. En sağlıklı yer, fark ettiğin yerdir.
Göğsümde bir ağırlık var, kalbimde sızlama hissediyorum. Cümle, hissi tanımlar. Tanımlayınca ona alan açılır, alan açılınca duygu dalgası geçmeye başlar. Toplantı öncesi performans kaygısı. Zihnin hata yapmamalıyım diye bir eşik koyar. O eşik yükseldikçe nefes sığlaşır, yüz ifaden gerilir. Tam burada küçük bir kapı aç, kaygıyı fark ediyorum ve bir nefese dönüyorum. Bu cümle kendine karşı kabalığı azaltır. Kendine nazik olduğunda netliğin artar. Şimdi söz verdiğim iki kısa pratik. Birincisi 3-5-10. 3 nefes al, burundan al, kısa bekle, yumuşak ver. 5 saniye beden duyumuna kal, ayak tabanı, avuç içi, omuz. 10 kelimelik bir kabul cümlesi fısılda. Şu an olan şu an böyle, ben de buradayım. Bu kadar. İkincisi, etiketle ve dön. Zihninde bir düşünce belirdiğinde düşünce, göğüste sıkışma olduğunda duygu, omuzda gerginlikte bedende, sonra nazikçe nefese dön. Etiket seni içerikten dışarı çıkarır. Dönüş seni şimdiye geri getirir. Ya bırakmak pasif kalmama yol açarsa? Bu sık sorulan bir kaygı. Bırakmak, olayın varlığına evet demektir. Haksızlığa, sınır ihlaline, şiddete evet demek değildir. Tam tersine, net bir evetin ardından net bir hayır çok daha temiz çıkar. Çünkü tepkiden değil, farkındalıktan doğar. İlişkilerde onay ihtiyacı yoğunlaştığında, küçük bir duraklamaya davet et kendini. Birinin beni beğenmesine aşırı tutundum. Cümleyi kurduğun anda kendini suçlama. Yalnızca gör. Sonra şunu dene. Kendimi göstermek istiyorum ama sonucuna tutunmadan. Bu yaklaşım saygılı bir açıklık üretir. Akşam odanda yalnızsın. Telefonu kaydırırken zaman eriyor, gözlerin yoruluyor. Bu sırada içeriden ince bir huzursuzluk yükseliyor. Bunu fark ettiğin anda cihazı bırakmadan bile minik bir test yap. Gözlerini ekrandan ayır ve çevredeki üç sesi sırayla fark et. Sonra oturduğun yüzeyin temasını hisset. O an bile içerideki gürültünün tonu yumuşar. Planlar bozulduğunda içindeki kontrol mekanizması hızla devreye girer. Böyle gitmemeliydi. Bu cümle tanıdıksa bir alternatif kurmayı dene. Böyle oldu. Basit, kısa ve gerçek. Kabul, kadercilik değildir. Kabul, olanın üstünü örtmeden görmektir. Gördüğünde seçenekleri daha berrak tartarsın. İş yerinde bir projede gecikme oldu. Zihin, suçlu arar ya da kendini suçlar. Suç aramak enerjiyi tüketir. Bunu fark ettiğinde şunu dene. Şu an gerçek ne? Hangi tek adım ilerletir? Bu iki soru bırakmanın en pratik yüzüdür.
Geçmişle savaşmayı değil, şimdi de ilerlemeyi seçersin. Bırakırsam hedeflerimi kaybeder miyim? Hayır. Hedeflere tutunmak yerine onlara yönelmekten söz ediyoruz. Yönelmek, her gün küçük ve net adımlar atmak demek. Sonuçla arana sağlıklı bir mesafe koymak, motivasyonu çökertmez, iniş çıkışlarda esneklik sağlar, böylece yorulmadan daha sürdürülebilir ilerlersin. Beden bırakmanın iyi bir öğretmenidir. Omuzlarını fark ettiğinde çoğu zaman hafifçe yukarı çekildiğini görürsün. Omuzlarımda yük var demek yerine yalnızca omuzlarım sıkı de ve nefes verişte bir tık gevşet. Bu minik jest zihnin hızına bir dakika diyen bir işarettir. Küçük ama etkilidir. Gecenin ilerleyen saatlerinde uyanıp aklına düşünceler dolduğunda kendine kızma. Niye böyle düşünüyorum diye dövünmek ikinci bir dalga yaratır. Bunun yerine kısa bir protokol dene. Yatakta olduğun yerde 3 yavaş nefes karın hareketini izleme, sonra cümle, zihin aktif, ben fark edenim. Bu ayrım iç dengeyi geri çağırır. Bırakma kası pratikle güçlenir. İlk günlerde hızlı sonuç beklediğinde hayal kırıklığı artabilir. Bunu da fark et. Sonuç istiyorum. Gülümsemeyi hatırla. Sonra bugüne dön. Bugün tek bir pratik, tek bir anda işe yaradı mı? Genellikle evet. O küçük an, yarınki adımın tohumudur. Zihnin alışkanlıklarını değiştirmek sabır ister. Sabır beklemek değil, beklerken farkında kalmaktır. Farkındalık değişimin görünmez motorudur. Ne zaman dikkati şimdiye geri getirdiğini fark etsen, onu kutla. Küçük bir iyi yaptın bile sinirin sistemine güven verir. Birine kırgınsan ve bunu taşıyorsan, kendine karşı dürüst ol. Bunu taşımak bana neye mal oluyor? Bu soruyu yumuşakça sor. Ardından bir deneme daha. Kırgınlığı bütünüyle çözmeye hazır değilim ama bugün sürüklemeyi bırakabilirim. Bu cümle siyah beyaz yerine aşamalı bir özgürlük tanır. Bazen bırakmak bir karar değil, bir yönelimdir. Her gün birkaç kez, minik noktalarda uyguladığın bir yönelim. Kapı kolunu çevirirken fark etmek, merdiven inip çıkarken nefese dönmek, ekran karardığında omuzlarını gevşetmek. Bu mikro anlar birikince iç mekanın değişir. Peki ya başkaları anlamazsa? Anlamayabilirler, bırakmak başkasını ikna etmek için yapılmaz. İç barışın dış onaya bağlı olmadığında kök salar. Kök saldığında sözlerin daha net, sınırların daha saygılı olur. Bu da ilişkilerde güven yaratır.
Bugün senin için en pratik adım ne olabilir? Belki 3-5-10'u bir kez denemek, belki etiketle dönü tek bir tetikleyicide uygulamak, belki yalnızca bir cümle, olan şu an böyle. Bu cümle, içerideki düğümü gevşeten bir anahtardır. Son kez hatırlatayım. Bırakmak, teslim olmaktır ama yenilmek değildir. Olanı net görmek, akıllı eylemin ön koşuludur. Huzur, dış koşullardan değil, farkındalıkla kurduğun ilişkiden doğar. Bu ilişki güçlendikçe, hayatın ritmi daha anlaşılır gelir. Buraya kadar geldiğin için teşekkür ederim. Eğer bu anlatı içinde kendinden bir parça bulduysan, bir cümleyle deneyimini paylaş. Belki senin sözün bir başkasına yol olur. Böyle içerikleri sürdürmem için abone olman ve beğenmen de işe yarar. Dilerim bugün en az bir anda bırakmanın gücünü doğrudan deneyimlersin.